Pehlivanı Orhan Gezer Antalya Konyaaltı. M C M Özparlar Spor Kulübü'nün sahibi Sayın Mehmet Özparlar'ın pehlivanı
Sert elenseler sonrasında ortam biraz gerildi.
Ömer Bulut Antalya Organize Sanayi Faaliyet gösteren
Kürşat Şevki Korkmaz ve Tanju Gemici arasında
J B L Limited şirketlerinin sahibi Sayın Hanife Aktarlı'nın pehlivanı Hüseyin Coşkun Antalya Kemeraltı Nebiler.
bir sarı kart Kürşat Şevki Korkmaz'a.
Küçük, küçük orta büyük çok aceler meydanına.
M C M Özparlar Spor Kulübü'nün sahibi Sayın Mehmet Özparlar'ın pehlivanı
Sert başlamıştı zaten güreş. İyi gidiyordu ama burada biraz elektriklendi.
Olcay Kızıl Antalya Korkuteli.
Hemen Okan Aksoy müdahil oldu.
Ankara Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı yine bugün burada Gazi Paşa Güreşleri güreş ağamız Sayın Ramazan Yıldırım adına güreş yapıyor. Yusuf Kırat
Süleyman bir saniye.
İki usta bir arada biraz sulh sağlandı diyebiliriz.
Hakemi güreşliklerinden dolayı Başpehlivan Tanju Gemici'ye ve Başpehlivan Kürşat Şevki Korkmaz'a kul hakemi
Evet. Her ikisine de birer sarı kart.
sarı kart verilmiştir. Tekrar olursa kırmızı kart ile cezalandırılacaktır. Pehlivanlarımızın ve seyircilerimizin ilgi ve bilgilerine arz olunur.
Yusuf Kırat Amasya Belda. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah.
Harun Uysal, Mustafa Doğan Özkaya bu sene çok formda demiş.
Destek büyük boy pehlivanlarına çeyrek finalde alkışlarla diyelim maşallah.
Kök söktürecek. yüzde yüz katılıyorum Harun Uysal'a.
Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Küçük orta, küçük, küçük orta, büyük boy, çok aceler meydanına.
Ekranın sağında Mustafa Batu, Hamza Köseoğlu. Ekranın solunda Tanju Gemici, Kürşat Şevki Korkmaz. Tekrar ediyorum. Lider Haber T V ve Koza T V ortak canlı yayınıyla karşınızdayız. Burası Antalya Muratpaşa Konuksever Er Meydanı. Ali Gürbüz ikinci turda Sarı Fırtına İsmail Balaban'a mağlup oldu. Yusuf Can Zeybek de yine ikinci turda Orhan Okulu'ya mağlup oldu. Her iki isim de tur atladılar. Direkt çeyrek finale kaldılar.
Kestelli Mehmet abisi Sayın Mehmet Boz koordinatörlüğünde yapılacak olan
Çeyrek finalistleri ben bir kez daha sizlere anons etmek istiyorum.
Davetlidir.
altı isim belli oldu. Emre Erkal, Serhat Gökmen, Orhan Okulu, İsmail Balaban, Fatih Atlı ve Mustafa Doğan Özkaya. Son iki isim çeyrek finali arıyor.
Küçük orta, büyük boylar sanayi.
Koza T V Lider Haber T V ortak canlı yayınında. Ekranın solunda Tanju Gemici'nin hata söz konusu.
Güreşlerinde pasif güreştiğinden dolayı baş pehlivan Tanju Gemici'ye kul hakem heyetimiz tarafından bir ihtar verilmiştir.
Davulcular. Davulcular.
Tanju Gemici'ye bir ihtar geldi. Bu süreçte
Değerli güreşseverler, küçük orta, küçük boy, küçük orta, büyük boy, çeyrek final. Antalya Döşemealtı'nda faaliyet gösteren B M Mimarlığın sahibi genç iş adamları Bilal Kıvrak ve Emre Afacan adına güreşiyor. Ali Cingöz, Antalya Döşemealtı Kirişçiler. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreşiyor. Selim Gündoğdu, Antalya. Ankara Büyükşehir Belediyesi Aski Spor Kulübü adına güreşiyor. Eren Kalkan, Çorum Sungurlu. Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Apıtkan adına güreşiyor. Ramazan Yıldız Çilenger, Serik. Ankara Aski Spor Kulübü adına güreşiyor. Yine bugün burada Antalya Döşemealtı'nda faaliyet gösteren Can Yörük Yapı İnşaatları sahibi Yönetim Kurulu Başkanı Emre Can Yörük adına güreşiyor. Yunus Emre Yıldız, Dadaşlar Diyarı Erzurum. Gölcük Belediye Başkanımız Ali Yıldırım Sezer adına güreşiyor. Aynı zamanda Döşemealtı'nda faaliyet gösteren Can Yörük Yapı İnşaatları Yönetim Kurulu Başkanı Emre Can Yörük adına güreşiyor.
tekrar ediyorum, yarın saat on yedi otuzda Koza T V'nin canlı yayınıyla Antalya Manavgat Yağlı Pehlivan Güreşleri'nin Yağlı Güreş Ligi'nin Grand Prix'sinin ilk ayağının yapılacağı Manavgat Yağlı Pehlivan Güreşleri'nin tanıtım lansmanı canlı yayınıyla birlikte olacağız.
Enes Özden Gölcük. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Erol Bursa, Antalya Antalya Varsak'ta faaliyet gösteren Dede İnşaat Yönetim Kurulu Başkanları Bülent Dede ve Uçar Dede adına güreşiyor.
on yedi otuzda yarın. Manavgat Belediye Başkanı Sayın Şükrü Sözen başkanlığında Antalya'nın altın kemer kuşanmış tüm baş pehlivanlarının da
Alper Önal Kemer. Küçük orta büyük boy çeyrek final.
orada bulunacağı tanıtım lansmanı canlı yayında birlikte olacağız.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Aski Spor Kulübü adına güreşiyor.
on dokuz, yirmi, yirmi bir Mayıs Manavgat Yağlı Pehlivan Güreşleri.
Sefa Yılmaz, Zonguldak Ereğli.
yirmi yedi Mayıs Antalya Kaş, yirmi sekiz Mayıs Antalya Finike,
Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Köylüoğlu adına güreşiyor. Antalya
üç Haziran Akhisar Çağlak, dört Haziran Baba Eski Büyük Mandıra,
Antalya Büyükşehir Belediyesi Aski Spor Kulübü adına güreşiyor. Yine bugün burada Gazi Paşa Güreşleri Güreş Vakfı Serik Betonların sahibi Sayın Ramazan Yıldırım adına güreşiyor.
dokuz on on bir Haziran Kocaeli Seka Park,
Ömer Faruk Dost Amasya Berna Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreşiyor.
on beş Haziran Amasya, on altı Haziran Balıkesir Gönen, on yedi Haziran Kocaeli Gebze, on sekiz Haziran Kocaeli Körfez,
Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Okutkan adına güreşiyor.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Haziran Gaziantep Şahinbey Belediyesi Yağlı Pehlivan Güreşleri,
Serik
otuz Haziran Cuma Bursa Kabul Baba, bir Temmuz Cumartesi Çankırı Yapraklı, iki Temmuz Pazar Konya Seydişehir ve İstanbul Sancaktepe
Sayın Enver Okutkan adına güreşiyor. Aydınal Antalya Serik Belediye Başkanımız Sayın Çilenger Büyüğü
ve yedi sekiz dokuz Temmuz Tarihi Edirne Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşleri,
C B Kurulu Başkanı Sayın Özparlar adına güreşiyor.
on beş Temmuz
Süleyman Kozakoğulları Antalya Korkuteli.
Kocaeli Kartepe, on altı Temmuz Ordu Altınordu
Büyük orta başaltı çok aceler.
ve yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Temmuz Ordu Aybastı
Muhammedun Resulullah. Yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah.
Yağlı Pehlivan Güreşleri. Değerli güreşseverler,
Allah derman versin.
ara ara tarihleri yine
Büyük orta başaltı çok aceler meydanı. Büyük orta ve başaltılar.
sizler için tazeleyeceğim değerli güreşseverler. Tekrar ediyorum, Lider Haber ve Koza T V ortak canlı yayınıyla birlikteyiz. Bir anda üzerinden atlamak istedi Tanju Gemici, kaçırdı. Güreş artık kızışmaya başladı. yirmi üç Eylül Cumartesi Çorum Osmancık Yağlı Pehlivan Güreşleri. Bu bir anda bir anda Tanju Gemici gücüyle yakaladı Kürşat Şevki Korkmaz'ı.
Büyük orta ve başaltılar.
Baş pehlivanlık güreşi.
Yenerek adını çeyrek finale yazdıran yedinci isim oldu. Bir kez daha tekrarını izliyorsunuz.
Büyük orta pehlivanları.